Tantanacılık nedir biliyor musunuz? Eski Türk filmlerinde rastlamışsınızdır. üç beş kafadar kavga ediyormuş gibi yaparlar. Aralarına aldıkları bir vatandaşın bütün ceplerini, cüzdanını boşaltır. Sonra köşeyi dönünce aralarında paylaşırlar. O film sahnesini bana hatırlatan neydi? Devlet Bahçeli'nin sabah çürük dediği Özgür Özel'le akşam meclis resepsiyonunda karşılaştığında siyaseten bazı şeyleri söylüyoruz. Bu inşallah birbirimizi kırmıyoruzdur diye yüzüne güldü. Özgür Özel de aynıyla mukabele etti. Devlet Bahçeli bu kavga oyununu kavga ediyormuş gibi yaparak e, Recep Tayyip Erdoğan'la köşeyi döndükten sonra ülkeyi paylaştı. Hazineyi boşalttılar. Ya adliyeyi boşalttılar, yargıyı boşalttılar. Kala kala elimizde bir tek umut var. Devlet Bahçeli şimdi de o umudu çalıp birileriyle paylaşabilmek için sanki yeni bir oyun kurguluyor. Sanki gene tantanacıların arasında kaldık gibi geliyor bana. Aman kendinize mukayyet olun. Aman umudunuzu korumaya çalışın.